Elazığ'da yirmi dört Ocak iki bin yirmide meydana gelen yıkıcı depremin ardından otuz yedi kişi hayatını kaybederken on binlerce yapı ağır hasar aldı. Şehir merkezinin en eski yerleşim yerlerinden birisi olan Aksaray Mahallesi'nde bulunan yapıların hasar almasının yanı sıra üç yüz yıl önce yapılan tarihi Aksaray Camii de ağır hasar alarak ibadete kapatıldı. Caminin yapılması için başlatılan çalışmalar altı Şubat'ta Kahramanmaraş'ta meydana gelen depremler ve çıkan yangın adeta tarihi camiyi metruk bir yapı haline getirdi. Caminin restorasyonunun dört yıldır yılan hikayesine döndüğünü dile getiren vatandaşlar, tarihi caminin bir an önce yeniden restore edilerek ibadete açılmasını talep etti.
Valiliğin karşısındaki cami. Bu cami depremde hasar gördü ve tadilatı yapılacak denildi. Tadilat yapılmadı. Tarihi eser bu camimizin tekrar restorasyonun yapılması, mahallemizde insanlarımızın hizmetine sunulması ve buranın biçimindeki arsanın da buraya dahil edilmesi ve insanlarımızın kendi evinin önünde ve e, ibadetini yapmaları için bir an evvel bu caminin restorasyon meselesinin bitmesi lazım.
Harput'tan sonra Aksaray Mahallesi'nin şehrin ilk yerleşim alanlarından birisi olduğunu aktaran Aksaray Mahalle Muhtarı Özcan Bal, üç yüz yıllık camiyi dışarıdan gelen vatandaşların bu şekilde görmesini istemiyoruz dedi.
Harput'tan sonra şehrin ilk yerleşim alanı. Bundan dolayı eski yapıların yoğunlukta olduğu bir alan. iki bin yirmide bir deprem süreci geçirdik. Bu depremle beraber yaklaşık üç yüz tane hanemiz ağır hasar olmuştu. Bununla beraber bin yedi yüz yirmi yılından beri bu mahallede olan yaklaşık üç yüz üç yüz dört yıllık bir camimiz vardı. Bu cami de o süreçte ağır hasar değil aslında acil yıkım kararı verilmişti. Tarihi olduğundan dolayı tabii yıkımı gerçekleşemedi. Biz bu süreçte Diyarbakır Vakıflar Kurulu'yla bu süreci görüştüğümüzde bizlere bunun bir an önce tadilatının yapılacağını, yakın zamanda kendi eski mimarisine uygun bir şekilde tadilatının yapılıp tekrardan mahallemize kazandırılacağı söylemişti. Bizim için en değerli olan üç yüz yıllık bu yapının görsel anlamda yani bir misafirimizi getirip burada bunu görmesini dahi istemiyoruz.